Sakın kıpırdama. Çabuk arkanı dön. Yoksa seni vururum.
He? He? Sen de kimsin? Ne oluyor? Tamam lütfen ateş etme, bir şey yapmayacağım.
Ben bu evin sahibiyim. Asıl sen kimsin? Ne istiyorsun? Neden evime girmeye çalışıyorsun?
Bayım kusura bakmayın. Lütfen bana bir şey yapmayın. Kalacak bir yerim yoktu. Sizin evinizi gördüm uzaktan ve geleyim bir kapınızı çalayım dedim. Belki bana yardımcı olursunuz diye düşündüm. Kusura bakmayın beyefendi.
Ha, en baştan söylesene ya. Ben de seni hırsız falan sandım.
Yok beyefendi, ne hırsızı ya? Bende hiç hırsız tipi var mı?
<laughs> Haklısın. Ben seni sanki bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum ya? Sanki daha önceden ben seni gördüm.
Bak tepemin tasına attırma. Seni tanımıyorum ama sen de beni tanımıyorsun. İnan ki sana çok kötü şeyler yaparım. Bu evini patlatırım.
Beyefendi tamam, sakin olun. Evet, fakir diye birini gördüm. Sahilin kenarında açlıktan bayılmıştı. Tabii ya. Sen, sen zenginsin, hatırladım seni. Bundan iki ay önce benim evime gelmiştin. Beni tehdit etmiştin. Hatırladın değil mi?
Beyefendi, aslında bakarsanız ben hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Yani hafıza kaybı yaşadım. Dediklerinizden inanın hiçbir şey anlamıyorum.
Ulan sen çok kötü birisin. Hatırladım seni. Kardeşine yardım ettim diye beni öldürecektin neredeyse. Evimi patlatacağımı falan söyledin bana. Beni tehdit ettin. Ben şimdi sana nasıl kapımı açayım da sana yardım edeyim? Nasıl güveneyim sana?
Vay be! Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama geçmişte kötü biriymişim sanırım. Keşke böyle biri olmasaydım. Neyse beyefendi, sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Geçmişte size yaptığım şeylerden dolayı da özür dilerim. Bir daha sizi rahatsız etmeyeceğim, merak etmeyin. Gidiyorum. <laughs> Geçmişte ne kötü biriymişim ya. Etrafta kurtlar var. Ben nerede kalacağım şimdi?
Hey sen! Buraya bak.
Hı? Buyurun beyefendi. Bir şey mi söyleyecektiniz?
Bak dostum, geçmişte yaptıkların geçmişte kaldı. Belli ki pişman da olmuşsun. O yüzden seni affediyorum. Gel, bugünlük benim evimde kalabilirsin. Ama sadece bir günlük.
Tamam beyefendi. Size çok teşekkür ederim. Söz veriyorum yarın başımın çaresine bakacağım. Size çok teşekkür ederim.
Evet kadim dostum. Öteki eve gidip laptopu da getirdim. Artık yeni evimiz burası. Burada video çekmeye devam edebiliriz. Hadi gel kadim dostum. Yeni evimize girelim. Gel kadim dostum, takip et beni. <laughs> Kadim dostum. Şu eve baksana. <laughs> Dev ekran televizyonumuz var. Mutfağa bak. Çamaşır makinesi, fırın. Her şey var ya. Bahçesi bile var. Hem de iki katlı ev. Gel kadim dostum, üst kata çıkalım. Evet, işte burası. Burası da ikimizin odası. Şu laptopu şuraya koyalım. Tamamdır. Oo, YouTuber sandalyemiz bile var ya. <laughs> Kadim dostum bak. Cam kenarında ben yatacağım. Burada da sen yatacaksın. Ne güzel değil mi? Ben de kadim dostum, ben de. Kadim dostum, hadi gel bugünkü videomuzu çekelim. Acaba bugün ne videosu çeksek?
Serdar Bey, beni evinizde misafir ettiğiniz için size teşekkür ederim. Dün gece kalacak hiçbir yerim yoktu. Dışarısı çok tehlikeliydi. Dışarıda kurtlar falan vardı. Eğer ki beni evinize almasaydınız, büyük ihtimal o kurtlar beni öldürürdü. Tekrardan çok teşekkür ederim Serdar Bey. Şimdi ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun zengin. Yolun bir daha buraya düşerse yine beklerim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Serdar Bey. Evet. Şimdi yüz bin dolar bulamadım. Hastaneye gitmem gerekiyor. Doktora acaba yüz bin dolar bulamadığımı söyleyince beni polise şikayet edecek mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Gidip doktora söyleyeceğim. Bulamadım diyeceğim. Ne yapayım?
Evet kadim dostum. Harikasın sen. Çok iyi bir fikir. Hemen bu videoyu çekmeye başlayalım. Hadi gel. Evet. Bu Enes Batur. Artistlik yapıyor ya. <laughs> Bir sürü arabası var, artistlik yapıyor.
Hey yo, size bir şey göstereceğim.
Ulan Göstereceğim ben sana. Ben de aynı arabadan alayım da görsen. <laughs>
Arkama baksanıza. Bu kimin arabası, tanıdınız mı? Arkamda dört tanesi daha var. Pek zor olmadı. Bana kaliteden bahsetmeyin. Siz bir haftada yapmıştınız değil mi? Ben bir günde yapıyorum. Şimdi içinizden geçme zamanı. Bak Reyo, buldum arabanın aynısını.
Senden daha zengin olacağım. Bir sürü araba alacağım kendime. Kadim dostum. Enes Batur bize arabasıyla artistlik yapıyor. Bunun altında kalamayız. Gidip kendimize bir tane Ferrari alalım ve kim daha güçlü ona gösterelim. Hadi gel kadim dostum. Son elli bin dolar paramız kaldı. Onunla da o kadar güzel bir Ferrari alacağım ki o Enes Batur'a göstereceğim. <laughs> Gel kadim dostum, gidiyoruz. Göstereceğim sana Enes Batur. Göstereceğim. Ben daha güzel bir araba hak ediyorum. Selam arkadaşlar, ben Fakir. YouTuber olmam için açıklama kısmındaki linkten bana destek olabilirsiniz. Linke tıklayıp reklamı geç derseniz bana destek olmuş olacaksınız.